Merhaba borsa yatırımcıları, merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri. Evet, Borsa İstanbul bist100 Endeksi günü pozitif tamamladı. Endeks %0.94 artışla 9920 puandan günü tamamladı arkadaşlar. Son anlarda bir sıçrayış ve yükselişle birlikte endeks pozitif tamamladı günü. 120 milyar işlem hacmi var. Saat 18.15'te endeks kapandıktan sonra kamu aydınlatma platformuna Tukaş Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi sermaye arttırımı işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu bizlere. Şimdi size onu sunmak istiyorum. Evet, 1 milyar 472 milyon 310 binlik sermayesini şirket arkadaşlar 4 milyar 500 milyona çıkarmak istiyor. İç kaynaklardan 3 milyar 27 milyon 690 bin hisse dağıtılacak. Tukaş Gıda gibi bir şirketin bile piyasada ulaşılacak sermayesi 4,5 milyara çıkacak arkadaşlar. 4,5 milyar piyasada hissesi olacak. %205,6 oranında Tukaş Gıda Sanayi Ticaret Anonim Şirketi bedel sermaye arttırımına gitmek istiyor. Bununla ilgili yönetim kurulu karar almış. Evet, henüz daha işin başı, karar alınmış ama SPK'ya başvuru yapılacak. Oradan gelecek onay önemli. Tukaş Gıda günü %4.98 negatif tamamladı arkadaşlar. 8 lira 20 kuruşta. Son 5 günde %11.83 negatiflik var. Son bir ayda 0.61 negatif. Son 6 ayda %2,5'luk negatiflik var. Yılbaşından beri de %15.49 değer kazanmış. Son bir yılda da 6.82 değer kaybetmiş. Baktığınız gibi artık hisseler çoğu negatif durumda son zamanlarda ve Borsa İstanbul'un son zamanlarda gerçekten kayıp yaşattığını yatırımcıları her hissede neredeyse görebiliyoruz. Enflasyona göre zaten bir kayıp söz konusu. Ve günü 4.98 negatif tamamlayan Tukaş Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi %205 oranında bedel sermaye arttırımı kararı almış durumda. Evet, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım olarak sizin fikirlerinizi değiştirecek bir şekilde olmasın. Bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bu videoların devamı için bu oldukça önemlidir.